Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede lokum gibi pişmiş harika bir kuzu kavurması yaptım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. beş yüz gram kuşbaşı doğranmış kuzu etimi tencereme aldım. Ocağın altını açtım. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapattım. Etlerimiz sulandı. Suyunu çekene kadar kapağını tekrar kapatıp pişirmeye bıraktım. iki adet kuru soğanımı küçük küçük doğradım. iki diş de sarımsağımı aynı şekilde doğradım. Etlerimiz suyunu çekti. Hemen bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağını ekledim. Ardından soğan ve sarımsağını ekleyip bir on dakika kadar kavurdum. Bu arada tuzunu da ekledim. Soğanlarımız iyice pembeleşti, pişti. Ardından bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Kokusu çıkana kadar bir iki dakika kavurdum. Ve etimizin lokum gibi olması için bir çay bardağı kaynamış sıcak suyum vardı, ekledim. Ocağımın altını en kısa getirdim ve suyunu çekene kadar bir on beş yirmi dakika kadar bu şekilde pişti etlerim. Bakın suyunu tamamen çekmek üzere. Lokum gibi pişti etlerim. Ve hemen servis tabağına aldım. Ben lavaş ekmeğine servis yaptım. İnanın harika oldu. Bu şekilde kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlerden küçük bir rica. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.